Caillou, Leo ve Clementine bahçede oynamaktan çok zevk alıyorlardı. Topu kim en yükseğe atabilir diye aralarında yarışıyorlardı.
İşte atıyorum.
Çok yükseğe attın vay. Neredeyse evin çatısına değiyordu top.
Sıra sende Caillou.
Benimki bulutlara kadar gidecek.
<laughs> Bayağı iyiydi Caillou. Ama ta bulutlara kadar gittiğini zannetmiyorum.
Bak şimdi. İddiaya girerim Ay'a gidecek.
Hey, nereye gitti?
Uzaya kadar gitmiş olmalı.
<laughs> Uzayda falan değil. Ağacın üzerinde. Bak.
Hadi ya. Nasıl alacağız şimdi onu?
Aa, uçabiliyor olsaydık ya da zıplasak belki o zaman olurdu.
Süper kahramanlar için iyi bir göreve benziyor. Hadi sığınağa. Kaptan Caillou, süper güçlü.
Kaptan Clem, gece görüşü.
Kaptan Leo süper hızlı.
Hadi çocuklar, gidip topumuzu alalım. Aa, topumuz gitmiş.
Bak, burada bir not var.
Ne yazıyor?
Anlayamadım. Garip bir koda benziyor.
Buldum. Profesör anne kod çözmekte çok iyidir. Notu ona götürebiliriz.
Hoş geldiniz süper kahramanlarım. Önemli bir görevde misiniz?
Evet, topumuzun gizemli kayboluşunu çözmeye çalışıyoruz.
Yardım eder misin?
Tabii, seve seve.
Hırsız bize bu notu bırakmış ama yazan kodu çözemiyoruz.
Aynen öyle Kaptan Clementine. Bu bir kod. Şanslısınız ki ben okuyabiliyorum.
Ne diyor peki anne?
Diyor ki, kıymetli topunuz artık benim. Geri istiyorsanız benimle gizli barınağımda buluşun. İmza, babanız, usta hırsız.
Hayır.
Usta hırsızın barınağı nerede ki?
Duyduğum kadarıyla usta hırsızın barınağı salondaymış. Gölgesini görebiliyorum da ondan.
Korkunç biraz.
Meraklanma Kaptan Clem. Gece görüşü gücünü kullanabilirsin.
Aa, evet.
Hadi gidip babamızı yenelim ve topumuzu alalım.
İşte orada top.
Durun. Bir tuzak olabilir.
Meraklanma Clem. Gece görüşün sayesinde karanlıkta görebiliriz.
İşte şimdi oldu.
Dikkat! Usta hırsız burada.
Oo, benim kodumu sizler çözebildiniz demek.
Çabuk Kaptan Leo, süper hızınla bağla hemen onu.
Oo hayır, yakaladınız beni.
Caillou, süper gücünü kullanarak onu yere indir.
Yakalandım. Topunuzu alın hadi. Sizler gerçekten süper kahramanlarsınız.
Bravo takım. Hadi gidip yeni bir macera bulalım.
Üç küçük domuz korkudan titriyorlardı. Planları çalışacak mıydı? Ya da büyük kötü kurt onların yuvasına girecek miydi? Bir anda bacadan aşağıya büyük kötü kurt iniverdi ve tencerenin içine suları sıçratarak düştü. Ve üç küçük domuz sonsuza dek mutlu yaşadılar.
Bu hikaye korkunçtu baba. Kötü büyük kurt gerçekte bacadan giremez, değil mi?
Tabii ki de hayır Caillou. Bu sadece bir hikaye. Hadi artık uyuma zamanı. Geç oluyor. İyi geceler Caillou.
İyi geceler baba.
Uyanın, uyanın! Anne, baba!
Caillou tatlım, ne oldu sana? Kötü bir rüya mı gördün yoksa?
Yatağımın altında bir canavar var. Hırlamasını duydum. Galiba o büyük kötü kurt.
Oo Caillou, büyük kötü kurt gerçek değil ki.
Bu gece burada sizle uyuyabilir miyim acaba?
Artık büyük bir çocuksun Caillou. Kendi yatağında uyumalısın.
Peki hadi gidip yatağının altına beraber bakalım mı? Hadi koçum, gel gidip bir bakalım.
Peki.
Ben bir şey duymuyorum.
Buradan alttan geliyordu ses.
Yok, canavar göremiyorum.
Dolaba da bak baba. Bazen canavarlar dolaba saklanıyorlar. Dikkat et.
Burada da hiç canavar yok.
Ama duydum.
Şimdi yatağa geri dön bakalım.
Son bir kez yatağın altına bakabilir misin? Emin olmak için.
Tamam ama sonra uyuyacaksın, tamam mı? Ah, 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 bir canavar!
İşte büyük kötü kurt. Bizi yiyecek şimdi. Oo, büyük kötü kurt değilmiş ki. Gilbert'mış bu.
<laughs> Galiba Gilbert uyuyorken pırlıyordu. Biliyorsun bazen rüya görürken pırlıyor hep.
Sana canavar dediğim için pardon Gilbert.
Ben aslında korkmamıştım. Gilbert olduğunu baştan beri biliyordum. İyi uykular Caillou. Annen ve ben hemen yan odadayız bize ihtiyacın olursa. Ama tabii Gilbert buradayken seni her şeyden koruyacaktır.
Caillou, Clementine ve Leo, Sarah'nın doğum günü partisine hazırlanıyorlardı. Süper kahraman temalı bir parti olduğu için hepsi çok heyecanlıydı.
Ne gibi süper güçlerin olacak Caillou?
Ben enerji kemeri ve eldivenleriyle süper güçlü olacağım.
Bu çok harika. Özel saç bandım karanlıkta görmemi sağlayacak. Peki ya sen Leo?
Benim de yeni ayakkabılarım beni süper hızlı yapıyor.
Ama her süper kahraman gibi pelerinimiz olmalı.
Ve ben de bu havalı maskeyi takacağım.
Caillou ve arkadaşları harika birer süper kahraman oldular. Güçlerini partide göstermek için sabırsızlanıyorlardı. Caillou, benim el çantamı gördün mü? Wow, harika görünüyorsunuz. Süper kahramanlar Sarah'nın partisine hazır mısınız?
Evet, hadi gidelim.
Bir dakika Caillou.
Buyurun benim. Süper Caillou.
<laughs> Evet, pardon Süper Caillou. Ama önce anahtarlarımı bulmalıyız. Sanırım el çantamın içindelerdi. Ama çantamı hiçbir yerde bulamıyorum.
Bu Caillou ve süper arkadaşları için çok iyi bir görev.
Yeah! <laughs> Ne harika bir fikir.
Yay!
Süper arkadaşlar annenin çantasını evde aramaya başladılar. Partiye gecikmek istemiyorlardı. Ama ortada çantaya dair hiçbir iz yoktu.
Bir ipucu bulabildiniz mi?
Burada yok Süper Caillou.
O da neydi? Bir kuş muydu?
Bir uçak mıydı?
Hayır, o Gilbert.
Gilbert, annenin çantasını gördün mü?
Gilbert bu tarafa diyor.
Bunu nereden anladın?
Ben hayvanlarla konuşabiliyorum. Gidelim.
Caillou dolabın kapağını açtı. Ama çok karanlıktı. Hiçbir şey göremiyordu.
Bu işi gece görüş gözlüklerimle çözeceğim.
Wow! Caillou ve Leo, Clementine'ın süper güçlerine hayran kalmışlardı. Caillou dolabın dibinde bir şeyi fark etti. Evet, o annenin çantasıydı.
İşte.
Artık partiye gidebiliriz.
Wow, bravo süper arkadaşlar. Çantamı buldunuz.
Evet.
Caillou çok gururlanmıştı. Oh hayır, anahtarlarım çantamda değil.
Nasıl? Ama geç kalacağız.
Bir ipucu.
Ben nereye bakmamız gerektiğini biliyorum.
Anahtarlar Rosie'de. Anahtarları geri almalıyız.
Merak etme Süper Caillou. Süper hızımla Rosie'nin dikkatini dağıtacağım.
Leo süper hızını kullanarak Rosie'nin onu kovalamasını sağladı. Rosie bunu komik bir oyun sanıyordu.
Wow, buldunuz. Aferin Süper Caillou.
Ben yalnız değildim. Süper arkadaşlarımla bulduk.
Caillou arkadaşlarıyla durumu kurtardığı için çok mutluydu. Başka bir olayı çözmek için sabırsızlanıyordu.